Merhaba arkadaşlar. Mısır'dan selamlar. Nasılsınız? Afiyettasınız inşallah. Umarım ilk dersimizi izlemişsinizdir ve kelimedeki harf şekillerini ezberlemişsinizdir. Çünkü bu yeni dersimize çok yardımcı olacak. Hemen dersimize geçelim. Hayya nebda. Bugünkü ders ikinci dersimiz. Birinci derste harfleri, isimlerini, telaffuzunu, harflerin kelime içindeki farklı şekillerini öğrendik. Bugün harakeleri ve okumayı öğreneceğiz. Arapçadaki harakeler temelde kelimelerin doğru okunmasına ve kelimenin tam anlamını anlamaya yardımcı olur. Çünkü Arapça harfleri hepsi sessizdir. Üstelik birçok benzeyen kelimeler vardır. Ancak bu kelimelerin harfler üzerinde yapılan bu harakeler kullanılarak kelimenin anlamı netleştirilir. Harakeler şunlardır. Harfin üstündeki üstün ve ötre Arapçası fetha, damme veya harfin altındaki esra Arapçası kesra. Üstünde üstün bulunan harfi telaffuz ederken ağzımızı biraz açıyoruz. Misal, burada elif harfinin üstünde bir üstün var. O zaman E olur. Pardon. Evet. Ee, üstünde ötre bulunan harfi telaffuz ederken dudaklarımızı biraz büzüyoruz. Buradaki elif gibi üstünde bir ötre var. O zaman bu elif U olur. Altında esre bulunan harfi ise altı çenin indirilmesiyle telaffuz edilir. Buradaki elif gibi altında esre olduğu için İ olarak telaffuz ediyoruz. Geri kalan harfler aynı. Şimdi kuralı diğer harflere uygulamak için okuyalım. B harfinin üstünde bir üstün var. O zaman B. B harfinin üstünde bir ötre var. O zaman bu. B harfinin altında bir esre var. O zaman B.
T üstün T. T ötre Tu. T esre Ti. Th üstün Th. Th ötre Thu. Th esre Thi. C Cu Ci. H Hu Hi. H Hu Hi. D Du Di. Z Zu Zi. Ra Ru Ri. Z Zu Zi. S Su Si. Pardon. Evet. Ş Şu Şi. Sa Su Si. Da Du Di. Ta Tu Ti. Za Zu Zi. A U İ. Ga Gu Gi. F Fu Fi. Ka Ku Ki. Ke Ku Ki. L Lu Li Li. M Mu Mi. N Nu Ni. H Hu Hi. W Wu Wi. Y Yu Yi. Peki harfleri hareketlerle telaffuz etmeyi öğrendim. Hadi kelimenin nasıl yazılacağını ve okunacağını öğrenelim. Yalnız siz iyi okuyup yazıl yazabilmek için kelime içindeki farklı harflerin şekillerini iyi ezberlemiş ve çalışmış olmanız, olmalısınız.
Bu sayfada birlikte okumamız için bazı kelimeler hazırladım. Mesela buraya bakarak kelimenin başındaki haliyle F harfinin üstünde bir üstün görebiliriz. O zaman F olacak. Burada T harfinin üstünde bir üstün var. O zaman T, F, T. Burada H harfinin üstünde bir üstün var. H, F, T, H. Harfleri birbirleriyle birleştirerek sonuç F, T, H. Fetaha. Tamam. Aynı şey burada. Del üstün D, Ra üstün Ro, D, Ro. Sin üstün S, D, Ro, S. Sonuç D, Ro, S. Derose. Kef üstün K, B, ötre, Bu, K, Bu. Ra üstün Ro, K, Bu, Ro. K, Bu, Ro. F üstün F, Kaf ötre Ku, F, Ku. Lem üstün L, F, Ku, L. F, Ku, L. Sekule.
ضاد ötre du, ra esre ri, du, ri. B üstün B, du, ri, B, du, ri, B, duribe. Vav ötre vu, cim esre ci, vu, ci. Del üstün D, vu, ci, D, vu, ci, D, vucide. Ra ötre ru, zey esre zi, ru, zi. Kaf üstün ka, ru, zi, ka, ru, zi, ka, ruzika. Sonraki sayfaya geçelim. Bu kelimeleri de çalışalım. Ku, ti, be, kutibe. Ne, mi, ru, nemiru. Şu, ri, be, şuribe. Su, qi, ta, suqita. Ay, ne, bu, aynebu. Şe, ce, ru, şeceru. Ce, ze, ru, cezeru. Su, ci, ne, sucine. Ce, ro, su, cerasu. Şu, ri, he, şuriha. Se, me, ke, tu, semeke tu, semeke.
Ku, ra, tu. Kuratu. Arkadaşlar, bu harfi biliyor musunuz? Bu harfin ismi yuvarlak T ya da kapalı T. Arapçası T'un marbuta. Belki biz harflerden bahsettiğimizde bazıları bu harfi görmediler. Ve bunun nedeni bazı dil bilimciler bu harfi açık T harfinin farklı bir şekli olarak görür ve diğerleri bunu kendi başına ayrı bir harf olarak görürler. Genelde kapalı T çoğu zaman ismin dişi olduğu anlamına gelir. Ee, evet, dersimiz e, bugün bitti. Sandığınız kadar zor olmadığı sanırım. Daha da kol, daha da kolay olacak inşallah. Ee, eğer dersi sizin için yararlı olduysa bana destek lütfen olun. Dersimizi nasıl bitiriyoruz? Arapça çok kolay. İlel liqa ya asdıqa. Fi emanillah.